ekonomik, sosyal, kültürel ve eğitim hayatına katılmadığı bir toplumun ilerlemesi imkansızdır. Kadınların hayatın her alanında varlığının hissedilmediği bir toplumda demokrasi ve özgürlükler tam anlamıyla gelişmez. Eşitlikçi bir toplum kurulamaz. İşte biz de Çankaya Belediyesi olarak kadının her alanda eşit haklara sahip olması gerektiği anlayışıyla başkan yardımcılarımızdan müdür ve müdür yardımcılarımıza ve tüm personele kadar %50 kadın çalışan sayısını gözeterek işe başladık. Erkek işi olarak bilinen görevleri de gönül rahatlığıyla kadınlara teslim ettik. Toplumsal cinsiyet eşitliğini sağlayan proje ve çalışmalarımızı hayata geçirerek Türkiye'nin ilk mor bayraklı belediyesi unvanını aldık. Eğitim, istihdam, şiddet, sağlık, katılım, kentsel hizmetler ve çevre başlıklarından oluşan yerel eşitlik eylem planı ile eşitlikçi yönetim anlayışını her alanda uygulamaya başladık. Kadınlara bir yandan haklarını anlatırken bir yandan da çalışma hayatına katılabilecekleri mesleki kurslar düzenledik. Kadın girişimciyi kurslarla destekleyip kadın istihdamına katkı sunan işletmeleri teşvik için Mor Bayrak ve Eşitlik Dostu İş Yeri uygulamasını hayata geçirdik. Kadın girişimcilere iş yeri ruhsat harçlarında indirim uygulaması başlattık. Toplumda kadın erkek eşitliği fikrinin yerleşmesi için toplumsal cinsiyet eşitliği ve kadının insan hakları eğitimi çalışmalarımızı gerçekleştirdik. Yanı sıra nikah başvurularında haklarımız var kitap seti hediye ettik. 3 ayda bir yayınladığımız kadın bülteniyle dezavantajlı kesimlerin sesi oluyoruz. Kadınların sosyal ve kültürel hayata katılımını kolaylaştırmak için kendi alanında bir marka haline gelmiş çok sayıda kreş açtık. Kısa süreli işlerini yapabilmeleri için de Çankaya evlerimize çocuklarını 2 saat bırakabildikleri masal ve oyun evlerini açtık. Annelerin üzerindeki çocuk bakımı ve eğitimi yükünü babaların da paylaşması amacıyla baba destek eğitimleri düzenledik.
Kadınların el emeği ürünlerini tüketiciyle buluşturduğu Kadın Emeği Festivali, Mor Şenlik, Anneler Günü Şenliği, Yeni Yıl Şenliği gibi etkinliklerle hem gelir elde etmelerini hem de kadın emeğinin görünür olmasını sağladık. Girişimci Kadınlar Projesi ile kadınların el emeği ürünlerini elektronik ticaret sitesi kanalıyla ülke genelinde pazar sağlayabilmelerine destek verdik. Kadınlara öncelik verdiğimiz Çankaya evlerimizdeki mesleki ve kişisel gelişim kurslarında kadınların sosyalleşmelerine ve üretmelerine imkan sunduk. Ekonomik destek için AVM ve pazar yerlerinde ürünlerini gelire dönüştürdükleri ücretsiz standlar kurduk. Kadın Yazarlar Haftası, Kadın Yönetmenler Festivali ve Mart ayı boyunca düzenlediğimiz Eşitlik ve Farkındalık Ayı etkinliklerinde binlerce Çankayalı'yla bir araya geldik. İhtiyaç sahibi aileler için hayata geçirdiğimiz 2 ayda bir 400 lira yüklediğimiz Çankaya Halk Kartı kadına teslim ettik. Kadın yurttaşlarımızın zor günlerinde de onlarla dayanışma içinde olmaya özen gösteriyoruz. Şiddetle mücadele eğitsel çabalarımızın yanı sıra şiddete maruz kalan kadınların da yanında yer alıyoruz. Baştan sona yenilediğimiz Türkiye'nin en modern kadın sığınma evlerinden biri olan Çankaya Belediyesi Kadın Sığınma Evi'nde çocuklarıyla birlikte sıcak bir yuva ortamı sağlıyoruz. Üretime katılmaları ve gelir elde etmeleri amacıyla Kadın Sığınma Evi'nde bir el emeği atölyesi kurduk. Kadın Danışma Merkezi ve Aile Danışma Merkezimizle sosyal, psikolojik ve hukuksal destek sağlıyoruz. Şiddet mağduru kadınlara destek vermek amacıyla Türkiye Kadın Dernekleri Federasyonu'yla Acil Yardım Hattı protokolü imzaladık.
Biliyoruz ki kadınları özgür olmayan bir toplum özgür olamaz. Biliyoruz ki kadınları erkeklerle eşit görülmeyen bir toplum hiçbir anlamda eşitlikçi sistem kuramaz. Biliyoruz ki kadınları hayatın her alanında aktif ve üretici olmayan bir toplum kalkınamaz. Biliyoruz ki kadınlara şiddeti layık gören bir toplum ahlaken çökmeye mahkumdur. Biz Çankaya'da bu bilinçle kadın yol arkadaşlarımızla birlikte eşit bir dünya için çalışıyoruz.
Hakikaten çok güzel çalışmalar. Çok güzel çalışmalar.